Bu adamı görüyorsunuz. Evinden dışarı ilk adımını atıyor ve bum! Otobüs çarpıyor. Ölüyor. Sonra aniden uyanıyor. Aynı gün, aynı olaylar ve fark ediyor ki kazayı durdurmak için ikinci bir şansı var. Tekrar deniyor. Yine ölüyor. Sonraki gün yine ölüyor. Tekrar tekrar deniyor ama o kazayı bir türlü durduramıyor. Ta ki o güne kadar. Şöyle bir duruyor ve kendini kurtarmaya çalıştığı bütün o anları, bütün olayları aynı anda görüyor. Ve ne kadar uğraşırsa uğraşsın otobüs o saniyede geliyor ve çarpıyor. Ve sonunda anlıyor. Öldüğü andan hemen önce saatine baktığını fark ediyor. Her defasında aynı noktada aynı saat dikkatini dağıtıyor. Ve tam da o anda her şey yerine oturuyor. Dikkatini kaybetmek bir anlamda ölmek gibidir. Bedenin yaşıyor ama zihnin ölüyor. Çocuklarla birliktesin ama elinde telefon var. Birlikte yemek yiyorsunuz ama sen mesajlaşmakla meşgulsün. Arkadaşlarınla buluşuyorsun ama aklının içinde kaybolmuş durumdasın. Nefes alıyorsun ama yaşamıyorsun. Videodaki kişi saatine bakmayıp bulunduğu ana odaklandığında yepyeni bir hayata başlıyor. O yüzden iyi dinle. Başka bir güne ihtiyacın yok. Önemli olan bugün var olabilmek. Çünkü yaşamak sadece nefes almak değildir. Şimdi ve burada var olmaktır. Eğer beni takip etmiyorsan şimdilik hoşça kal. Eğer takip ediyorsan zaten diğer herkesten bir adım öndesin demektir.